Lens basit bir olay değil. Gözün en hassas dokusunun üzerine uyguladığınız bir yabancı cisimdir. Ve temiz bakmazsanız çok ciddi göz kayıplarıyla sonuçlanabilecek enfeksiyonlarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden lens takan hastalarının mutlaka her 6 ayda bir düzenli doktora gelip lensle nasıl gidiyor, o lens ona uyuyor mu, alerjisi var mı, bir enfeksiyonu var mı mutlaka bakması lazım. Aldığınız gerçekten lens orijinal lens mi? Şimdi birçok sahte var. Lenslerde de sahte mallar var. Tarihi geçmiş mallar var. O yüzden internetten aldığınız bir malın normal bir malzeme mi olduğunu, tarihinin geçip geçmediğini, sahte bir lens olup olmadığını anlama şansınız imkansız. O yüzden alacağınız lenslerin mutlaka optiklerden üzerinde barkodu olan, resmi evrağı olan ve firmanın orijinal üreten firmalardan alınması gerekmektedir.